Yalnız şuna inanmanı isterim ki ben kaderimin kurbanıyım, zevklerimin değil. Onun için tahayyül ettiğin o bembeyaz gelinliği giydirebilirsin bana. Bu benim son arzum. Zeynep. Birine aşık olmuş, inanmış sevgisine. İçki ve heyecan her şeyi unutturuvermiş. Geceyi beraber geçirmişler. Sonra, sonra adam bırakıp gitmiş. Ama kızın suçu yok.
Var. Bütün mukaddes hisleri çiğneyen bir kız masum mudur sence? Bu kızların yaşaması bile zararlıdır. Ölsünler daha iyi.
Ya düştüğü uçuruma rağmen o kız masumsa? Ya sığınacak başka bir yeri yoksa? Ya kurtuluşu babasının şefkat dolu kollarında bulacaksa? Ya babasından başka dayanağı yoksa? Ya ölüm yerine affedilmeye layıksa?
Hayır, hayır. Allah bile affetmez onları. Ölsünler, ölsünler daha iyi.
Peki baba, ya o kız ben olsaydım?
Zeynep!
Zeynep! Zeynep! Zeynep, ne yaptın yavrum? O sözlerim sana değildi. Bilseydim affederdim. Ama sen beni affetmemelisin. Allah'ım sen bana acı. Sen kurtar yavrumu Allah'ım.
Baba ben...
Hiçbir şey söyleme yavrum. Seni ne kadar sevdiğimi bilirsin.
Ben sana layık bir kız değilim. Yüzüne bakamam artık. Beni niye kurtardın? Ölmem lazımdı.
Hiçbir şey yaşaman kadar önemli değil bence. Unut olanları.
Unutmak mı? Kolay mı baba? Ya vücudumdan silemezsem? Ya bir çocuğum olursa?
Belki her şey düzelir, belki o...
Onu hatırlatma baba. Yalvarırım kim olduğunu da sorma. Söz ver bana.
Peki, hiçbir şey sormayacağım. Yalnız sen de bana yaşamak için gayret edeceğine söz ver. Bu zavallı ihtiyarı yalnız bırakmayacağım, vaat et bana yavrum.
Yazık.